Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün çok değişik bir yerdeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir tane şöyle bir şey varmış, buzu. Burada ben donuyorum arkadaşlar. Neredeyse yani çok kötü oldu. Onun için burada ben eşyalarımı almak zorundayım. Bunu alacağım. Lan niye alamıyorum? Güzel. Arkadaşlar nasılım? Şöyle bir like atarsınız inşallah. Nasılsın? Neyse hadi bakalım. Birazcık da yemek açalım. Yemek doldurak şöyle biraz. Arkadaşlar yemeğimizi doldurduğumuza göre gidelim. Biraz susamışım ya, su içeyim. Arkadaşlar bu parkurları bitirmeye çalışacağım. İnşallah bitiririz. Bitirirsem like atın. Söz verin bana bakayım. Tamam arkadaşlar, yapıyorum sizler için. Sizler için yapıyorum arkadaşlar. Bu parkurları falan yapacağım. Şimdi şöyle. Uy. Bak şimdi arkadaşlar. Bakın şimdi. Buralar çok dikkatli olur. Profesyoneller yapar bunları. Bakın şimdi arkadaşlar. Ben gidiyorum şu anda. Oğlum bura nere lan? Neyse. Oo, şu elmasları keşke ben alsaymışım bebeğim. Ben istiyorum. Neyse. Hadi bakalım. Ah! Son anda ucu uç. Hayır, hayır. Donuyorum arkadaşlar. <laughs> Neyse tamam. Sakin. Çekilir misin bayım? Ha, kızmış. Kardeşim sen burada ne yapıyorsun? Ha, haritayı mı bakıyorsun? Gelin de beraber gidelim ya. Beraber böyle şey yap. Allah. Adam yanlışlıkla aşağı indirdim. Arkadaşlar şu anda şu anda çok donuyor şu anda arkadaşlar. Yani zar zor yapıyorum arkadaşlar yani. O kadar zor zor. Lan internet çekmiyor arkadaşlar. Onun için böyle kasabilir. Kusura bakmayın. Ama bunu bitireceğiz. İnanıyorum ben. Evet. Neredeyiz biz? Kraliyet. E, gidelim. Ya tamam. O zaman gidemiyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, hadi bakalım devam edelim. Bu parkuru sizler için bitiriyorum ha. Yoksa ben niye yapıyorum keyfimden? Ay bismillah. İnşallah düşmez ha. Çok korkunç bir de. Aman diyeyim. Oh sonunda. İşte burası. Burayı bitirmek zor biraz.
Hı. Evet, geldim. Bitirmek üzereyiz. Bitireceğiz de zaten. Ünlem işareti gözüküyor. Ne diyor? Buzlu merdiven. <gasps> Arkadaşlar yandım. Merdiven buzlu. <gasps> Ananı sikeyim. Düşüyordum. Arkadaşlar düşüyordum. Aa, düşüyorum. Allah düştüm. Aa, dondum dondum dondum. Dondum vallahi dondum. Hayır düşmeyeceğim. Hayır. Hayır. Yeter lan. Yeter. Sonunda. Arkadaşlar yaptım. Yaptım arkadaşlar. Aha. Ben geçtim ki. Oo, burası çok soğuk abi ya. Haydi bismillah. İnşallah geçeriz. Bu oyunu tamamlayacağım arkadaş. İnat ettim. Bitireceğim. Aziz Allah Celle Şadı Resulullah. Arkadaşlar ezan okunuyor öyle dedim de. Neyse. Oh my god. Oğlum bu ne lan? Çubuk mu bu? Yoksa checkpoint. Neyse gidelim. Yeni başlayan. Neyse. Hadi hadi ya. Bitsin ama arkadaş. Bu nasıl bir şey? Çadırıma gitmek istiyorum. Şöyle uyumak istiyorum. Bitireceğim. Abo. İnşallah düşmeyiz. Lan bu bir de sallanıyor desin. Eğer bak sallanırsa gebertirim. Oyun sesi gebertirim. Ne olur. Oh. Aa, gitmek ne olur ne olur. Oley. Son anda yaptım ha. Kritik anlar onlar. Biraz susadım ya, su içeyim. Oraya gidilmiyor. Beni hep öyle şaşırtıyorlar. Arkadaş ben buradan nasıl geçeyim? Şuradan geçeceğim tabii. Beyin bedava. Evet şuradan da atlayalım. Bitsin gitsin. Hoppala. Daha bit... Öldüm. Neden? Arkadaş çok sinirlendim lan. Bu sefer yapacağım arkadaşlar. Bana inanıyor musunuz? Bu sefer yapacağım. Hayır ya. Burada bitmemesi lazımdı normalde.
Ölmemem lazım. Evet. Bu, bu birinci denemeydi arkadaşlar. Ama ikinci denemede olursa olmaz. Evet, bazı eşyaları koydum. Depoda mıymış? Aa, ben ilk defa görüyorum. Tamam. Devam edelim. Of ya, baştan mı yapacağız şimdi biz? Neyse. Hop hop hop. Şimdi hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Var ya, geleceğim. Her şeyi baştan sona kadar yapıyoruz arkadaşlar. Bu nasıl bir şey ya? Bunları sizin için yapıyorum arkadaşlar. Normalde ben yapmam bunları. Neyse. Devam edelim. Devam devam. Neyse, bir şey olmaz arkadaşlar. İlk gün zaten. İkinci günde asla olmaz. Ben inanıyorum kendime. İnşallah düşmem ya. Hazırsak. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Tamamdır. Allah dedik bak, Allah bize böyle bir iyilik yaptı. İyilik yaptı. Kraliyet. Oraya gidirmiyorlar. Biliyoruz çünkü. Bakın arkadaşlar. Buradan e, kaskı açık ya. Buradan gözlük diyebiliyorsun. Yani buradan şey açılabiliyor. Buradan ışık da açılabiliyor arkadaşlar. Şuna basınca ışık açılıyor arkadaşlar. Bunu sizin bilin. Tabii. Bu kadar. Nasıl yapıyorum lan o sesi? Yapamıyorum ben. Arkadaşlar devam edelim. Şelale. Oh my god. Hayatımda hiç şelaleye gitmedim. <laughs> Devam edelim. Bir haritaya bakalım biz. Evet. Bura bir. Böyle. Aa, dörde kadar. Oh my god. Oyun bitmez imkansız arkadaşlar. Ama ben bitireceğim. <laughs> Allah. Allah Allah Allah. Vallahi yoruldum. Billahi da yoruldum. Haydi bir daha. Alo. Sesler adam bir iki üç. Acil durum yok zaten. Gençler. Eğer bensiz hamburger yerseniz sizi gebertirim var ya.
Ne diyor? Tamam. Bunu herkes bilir. Hemen şuradan yapalım. Bu sefer buradan yapmak istiyorum. Ne fark ediyor ki? Ya bir kere de sis dolmasa şaşarım ha. Hiçbir şey göremiyorum. Hadi izleyelim. Hadi izleyelim. Hadi hadi. Ya şu var ya, mevsim yılı hiç bitmiyor arkadaş. Arkadaşlar bugün Mart'a girdik hem. Tatile gidiyor musunuz? Tatile ben gidemedim. Siz gittiniz mi? Gittiyseniz daha da iyi. Allah daha da götürsün diye. Neyse gidelim. Baştan sona kadar yapıyoruz. Bu ne aga? Ben susadım ya. Her gün susuyorum arkadaş, bu ne? İnşallah düşmem ya. Haydi bismillah. Allah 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 Allah. Geçtim. Kolaydı. <clears throat> Nerede ölmüştük biz ya? Aha, kale yerine geldik. Arkadaşlar kale yerinde gördüm. Siz görüyor musunuz? Tam da orada. İşte tam da bura. Yok lan, bura değil. Burayı geçmiştik. İşte orada. Burada. Aynen burada. Aga burada ölmüştük. Ve bu sefer. Aa, burada. Allah çarpsın burada ölmüştüm. Ama bu sefer ölmeyeceğim. Oley. Ölmedim. Bu kadar. İşte bu kadar. Sizin için yaptım bunu arkadaşlar. Bir beğeni alırım inşallah. Bana. İşte geldik. Yine aynı köprü. Bir şey değişen yok. <gasps> Sallanıyor bu. Allah. Allah. İzle izle. Koş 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 koş. Koş koş koş. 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 Ucuca. Vallahi ucuca. Buraya imkansız. Buraya geçmem imkansız.
Ama geçeceğim sizler için. E nasıl geçeyim ben o zaman, Allah Allah. İplerden mi atlayacağız? Yok artık. Yok artık. Oyun çok saçma. Geçtim. Oh my god. İkinci yere geldim bakayım. Vallahi ikinci yere geldim. Geldim vallahi. Uykum gelmişti o kadar vallahi. Sonunda geldik evimize. Ama uyumam lazım benim biraz. Benim enerjim düşmüş biraz. seksen sekiz olmuş aga. Bu ne? Oo, giysilere bak. Biraz ısınayım ya. Oh. Biraz da uyuyayım. Kardeş senin kafan niye bu kadar büyük? Neyse hadi uyuyalım. Hadi artık doğ. Canım doksan dokuz mu? Ne diyorsun abi sen? Ben gidiyorum abi. Biraz da çikolata alayım. Bu ne? Flash. Aa, flash aldım. Alamıyorduk eskiden, şimdi alıyoruz. Bayağı iyi. Bu ara çikolatam var. Biraz yiyeyim. Envanterimden çikolatamı yiyeyim. Heh, yüzde yüz oldu. Hadi gidelim arkadaşlar. Devam edelim. Aa. Bence buraya kadar geldik. Bir duyuru yapmam lazım. Arkadaşlar o on dört dakika olmuş. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yarın atacağım ikinci bölümünde. İkinci bölümünde de geçeriz inşallah. Hadi bay bay.